Fatih Altaylı, Bloomberg HT'de yayınlanan Spor Saati programında Rıdvan Dilmen ile ilgili iddialarını da anlattı. Fatih Altaylı'nın sözleri şu şekilde: Fenerbahçe'de takım dışı huzursuzluklar ve güçlerin biraz kenara çekilip durulması lazım. Takım bu hafta iyi oynamaya başlamış. Bir düzen oturtmaya çalışıyor Erol Bulut ve arkadaşları. Konsantrasyonu bozmayın. Siz sürekli hakemleri suçlarsanız oyuncular sorumluluğu üstlenmezler. Sonra oyuncu diyor ki ben kaybetmedim ki, hakem yüzünden, federasyon yüzünden gitmiş puan. Bence bir kenara çekilip dursunlar. Tavsiye benimki. Yoksa koskoca adamlar. Rıdvan son zamanlarda çok tartışmalı bir isim. Bir grup spor yazarı ile ilgili ilginç iddialar ortaya attı. Bunların büyük kısmının epey bir zaman konuşulduğunu da biliyoruz. Onlar Rıdvan'a dava açtılar. Rıdvan'ın siyasetle ilişkileri ortada. Daha sonra Rıdvan'ın suçladığı isimlerden bazıları hakkında insan kaçakçılığı ile ilgili Cumhurbaşkanlığı, Basketbol Federasyonu düzeyinde suç duyurularında bulunuldu. Rıdvan'ın Fenerbahçe ile ilgili bir takım sorunlar için devreye girmesi sonrasında özellikle Galatasaray'ın çok bağırmasıyla beraber bir takım başka gelişmeler oldu. Çok dedikodu var. Rıdvan'ın Fenerbahçe'de görev alacağı, zaten NTV'de maddi manevi geçmişteki pozisyonunun olmadığı, o yüzden de zaten ayrılmak istediği, Rıdvan'ın Fenerbahçe'de konuşlandırılmak için bir takım talep ve isteklerinin olduğu, bunun da Emre'de rahatsızlık yarattığı. Bunların hepsi şaya. Bilmiyoruz ama bütün bunlar konuşuluyor. Bunlar bir takım için, camia için iyi şeyler değil. Bunlar konuşulmamalı şu anda. Konuşulursa sorun çıkar. Rıdvan Dilmen ile Emre Belözoğlu'nun aynı çatı altında birlikte çalışması bana zor geliyor. Bilmiyorum.